Özür dilerim. Video kapandı kendiliğinden. Tamam, onu boş verelim. Videomuzun devamı geliyor. Korkmayın, gelecek. Tamam, görüldü. Son 4 kişi bu arada. Ve benim 0 leşim var. Şuralarda adam yok mu ya? Şuralarda. İlla ki vardır.
Let's go.
Nereye lan, nereye gidelim? Let's go, let's go. Neredesin? Kit mi o? Çok muhtacım. O benim. Alamadım ya. Ben L'ye dönüştür desem. Ben boş ver L'ye. Ha, şimdi onu bunu boş ver. Alan geliyor. Dön dön. Abi gözünüzü oradan ayırmayacaksınız. Oradan hep birisi çıkıyor. Lan arkadaşım oynuyor lan. Arıyor. PUBG oynamak için. Bir saniye. En azından leş bir yaptık lan botla. Ya abi ya, bunlar korkak, yemin ederim dalamıyor ya. Bakın size Uzi Pro'su olduğumu kanıtlayayım mı? Bizim adam ne yapıyor ya? Abi.
Watch out.
Geliyor lan. Ya beni çekti ya. Neyse görüşürüz, hadi bay bay.